Merhaba arkadaşlar. Geçenki videoda civcivlerin çıkımlarıyla ilgili anlatımlarım oldu. Bir yarım saat kadar. Civciv uyutma ile ilgili de kısa bir bilgi vermiştim nasıl uyutulacağını. Bugün biraz daha uygulamalı göstereyim. Bu benim kendi yapmış olduğum kullanılmış çıkma parkelerden bir civciv kutusu. Bunları değerlendirebilirsiniz. Yani gidip illa orijinal bir sunta munta almaya gerek yok. Kendi başınıza böyle yapabilirsiniz. Bilgi amaçlı göstereyim dedim. Şimdi bazı forumlarda yazar işte lamba koyun bilmem ne yapın zar surt. Lamba koymak nasıl olur? İşte şuraya takarsınız ki ben de yaptım bunu. Hiçbir iyi bir sonuç alamadım da söyleyeyim. Alınmıyordu zaten. Velhasıl işte şu, şu şekil. Oraya ampulü takarsınız. Bizim işte düştü tabi. Takarsınız. Bunu böyle indirirsiniz falan falan. İşte ampul onu ısıtır. Tabi çok fazla yani batına kadar düşük de olsa bir ışık saçıyor. Bu da gözleri tabi bence artıyordur yani. Kolay yolunu geçen anlatmıştım. Bugün uygulamalı olarak göstermek istedim nasıl olacağını. Şuradan bizim uyutma kutumuz var. Buraya bir tünek yaptık. Gerçi ben kullanamıyorlar ama olsun yani. Gene de civcivler için iş yapabilecek bir şey. Bizim uyutma kutumuz bu. Basit. Küçük bir kutu yani. Biraz şey, e, yüksekliği fazla yok. Biraz alçak. Buna nasıl yapıyoruz şimdi? Kamerayı biraz aşağıya indireyim. Kutuyu nereye koydum görünmüyor galiba. Şimdi normalde bu civcivlerin uykusu geldiğinde de sallanmaya başlarlar ama cik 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 kafa şişirirler. Özellikle evdeyse çok fazla. Şimdi bu civcivler tabi ana arıyorlar. Anasının altına girmek istiyorlar. Bu bez bizim işimizi görüyor. Bu biraz böyle aşağı doğru basılıyor. Civcivler kendilerini anasının altındaymış gibi zannediyorlar. Bir de birbirlerine sokuldu mu o biçim oluyor yani. Şimdi bunları gelin bakayım buraya. Amcalarınız da görsün sizi. Amcalarınız görsün sizi. Nasıl olmuşsunuz amcaları? Bunları ben bunun içine koyuyorum.
Çıkmak yok. Hey gel buraya. Çıkmak yok amcam. Çıkmak yok amcam. Uy. Uy, kaçma. Çok şey oldular ya, kaçar oldular. Anlayamıyorum niye öyle oldu. Pazardan aldığım civcivler hiç benden kaçmazdı. Gelin bakalım amcam, gelin. Kafalar buradan böyle çıkıyor. Gel bakayım buraya. Küçük kara. Çıkma. Bunu böyle örtüyoruz. Güzelce. Böyle örttük. Burada sorun yok. Şunun altına ben bir kat karton koyayım. Kısmen gene alttan soğuk gelmesin. Mart ayındayız. Şimdi ben bu kutuyu böyle alıyorum. Gördüğünüz civcivler bunun içinde şimdi. Kamerayı biraz daha yukarı alayım tekrar. Arkasını şöyle köşeye koyuyorum. Bunları sıkıştıralım. Gel bakalım. Kafalar çıkıyor tabii hemen buradan. Amcacığım gir bakalım içeri. Bunu böyle yaptık. Kafalar, kelleler çıkıyor tabii oradan. Kelleler çıkmasın diye de biraz daha gerdirelim. Tahtayı koydum şuraya. Sağlamdır, oradan çıkamaz. Kumaşı da şöyle biraz bastırdım. Şimdi uyumayacağız diyorlar ama uyusunlar. Bunlar da insan gibi uyuyor uyuyabilecekler. Şimdi şuradan da şöyle görünebiliyor mu? Görünmüyor. Neyse. Küçük şöyle bir hava deliği bırakırsak. Gerçi kumaş hava alıyor ama olsun, biz gene de bir hava deliği bırakalım. Bunlar arkadaşlar, bunlar böyle uyur. Hiç de ses yapmazlar. Ben bunu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi ses kesildi. Normalde bunlar uyumazlar. Bir başka mevzudan bahsedeyim kısaca. Herkes her yerde istediği yemi bulamayabilir. Bu sıkıntılar olabilir. Kalın yem bulursunuz. Hayvanlar yiyemez, boğazına takılır. Benim başıma geldi böyle bir şey. Hemen taktiği çalıştırıyoruz. Hemen bir elek. Benimkisi biraz iri tane. Civcivin boğazına takıldı. Ben gördüm takıldığını. Yardım ettim, çıkardım. Hemen şöyle elekle bunu elersek.
İnce taneler burada kalır, kalın taneler burada kalır. Başlangıç için civcivler bunları yerken zorlanmaz. Gördüğün gibi şekil. Burası ince taneler. Burası da kalın taneler. Bunu bu şekilde ayırıp civcivlere verirsiniz. Bu da basit pratik bilgilerden bir tanesi. Ne söylemek istedim. Herkese kolay gelsin.